Sevgili değerli Irak Türkmen Cephesi'nin yetkilileri, hepinizi saygıyla selamlarız. Tabii bugün 17 Kasım Türkmen Dili ve Kültür Günü'dür. Bugün çok önemlidir. İlk defa olarak resmi bir şekilde bugünün töreni, merasimi yapıldı. Bundan 27 yıl daha evvel ilk defa, ilk olarak Erbil'de ve sonra Kifri'de, Erbil'de Doğuş Okulu'nun açılışı, Kifri'de de Karaoğlan ilk okulu açılışı 1993 yılından olmuştur. Bu tarih bugün 17 Kasım ondan gelir 1993, 2019'da da Irak Kürdistan Parlamentosu'nda bu münasebet musadaka oldu, kabul edildi.
Türkmenlerin haklı mücadelelerini yılmadan her daim sürdürdüğünü, Irak'ın çok kültürlü dokusunun ve toprak bütünlüğünün teminatı olduğunu görmekteyiz. Ünlü bir Türk şairin şiirinde "Türkçem benim ses bayrağım" şeklinde ifade ettiği gibi, dil ezelden beri Türk kültürünün en belirgin tezahürü olarak karşımıza çıkmıştır. Dilin korunması ve geliştirilmesi böylelikle gündelik konulara ışık tutması bakımından olduğu kadar zaman içerisinde ortaya konan eserlerin ebediyete akan kültür pınarları olması bakımından da yadsınamaz bir öneme sahiptir. Esasen Türkmenler Irak'ın bütünlüğü ve selameti için bugüne kadar gereken özveriyi göstermişler.
Tabii Irak genelinde kültürel günümüz 24 Ocak 1970'te Saddam döneminde en büyük başarılı Türkmen için adımız tarihe geçti ve ispat olundu ki Irak'ta Türkmen var idir. O döneme kadar kimse Türkmenin varlığını saymamıştı, tespit etmemişti Irak'ta. Ama maalesef bir yıl sürdü. Yüzlerce okullar Türkmence oldu.
Bir, yeni Türkçe kabul olunmadı. Valla ne bahanesinden? Kur'an dili, Arapça, Osmanlıca.
Tabii dilimiz de daha çok edebiyat yoluyla geldi bugünlere. Tamam, siyasetimiz var, şeyimiz var ama yine bu dil kadar olmadı. Hep söylediğim söz budur. Bizi bugüne getiren dilimizdir. Ondan dolayı bütün insanlardan, bütün edebiyatlardan, başta edebiyatlar bu dili korumakta ne kadar çaba harcarsalar hele azdır. Mən də mənə, bir mən var məndə mənə, bir belə dəqişmişəm, dönmürəm mən də mənə. Havarım sənsən, havarım sənsən deməm hə, varım sənsən. Bağırdıqda çıxmayan səssiz havarım sənsən. Zamansız kapımı araladınız, varımı yoxumu paraladınız, beni yüz yerimden yaraladınız. Kabınız kanımla doldu mu yıllar, kabınız kanımla doldu mu yıllar? Sağ olun.